Merhabalar sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, hoş geldiniz. Yeni bir günlük astroloji yorumunda sizlerle birlikteyim. Bugün 22 Eylül. Önemli bir haberle başlayalım mı? Bugün Ay Aslan Burcu'nda saat 14.05'te boşluğa girecek. Öğle saatlerinde ve günün diğer yarı kalanında hep boşlukta olacak. Açısız devam edecek, yani yine Aslan Burcu'nda olacak. O yüzden bugün 14.05'e kadar önemli konularınızı harekete geçirebilirsiniz, başlatabilirsiniz veya tamamlamaya çalışın. Çünkü ayın boşluğa girdiği saatten itibaren konsantrasyonumuz düşebilir. Herhangi bir konuya odaklanmakta zorlanabiliriz. Yeni başlayan konular biraz böyle havada kalır, çok yoğunlaşamayacağımız için. Dolayısıyla bu anlamda önemli. Ama şimdi ayın diğer yarı kalanı gün boşlukta diye sakın herhangi bir şey olmayacak gözüyle bakmayın. Çünkü bugün önemli bir gün. Ayın fazı küçüldüğü için ayın boşlukta olduğu anlarda, özellikle tabii bu fazlarda bir tamamlanma evresi söz konusu olduğu için mesela bugün öğleden sonra işte dün, önceki gün, geçen hafta ya da gündemimize süren bazı gelişmeler, konularda sonuçlanmalar yaşarız. Bunlar genellikle biraz bizi yoran konular olabilir. Çünkü bugün Ay son açısını Satürn'e yapacak. 14.05'te Satürn'ün karşısından geçecek ve boşluğa girecek. Dolayısıyla engellenme potansiyelini biraz fazlaca hissedebiliriz bugün. Tabii şimdi Aslan Burcu'nda olunca direkt olarak sosyal platformlar aklımıza geliyor. Burada bir engel çıkma olasılığı var. Tabii ki Satürn'ün bulunduğu alanlarda zaten bazı zorluklar yaşıyoruz. Özellikle tutulma dönemlerinde tabii bunu daha çok yaşıyoruz ama yine Boğa, Akrep aksı da burada bugün bazı önemli kararlar vermek durumunda olabilirler. Dediğim gibi ayın fazı önemli aslında. Herhangi bir şey için kendini zorlamak yerine bugün akışta, özellikle öğleden sonra akışta yaşamanız, planlamanız daha mantıklı olacak. Günün ilk yarısında çünkü çok önemli açılar var. Bir tanesi tam saat 11-12.35 arasında ayın Uranüs'e bir karesi var arkadaşlar. Bu bizim hayatımızda ani gelişecek bazı konuları getirebilir. Kariyerle, iş hayatıyla ilgili bunlar gelebilir. Maddi konularda olabilir. Böyle heyecan yaratır. Biraz günlük planların akışını değiştirecek gündemler olabilir. Ve bu genel olarak parayla ilgili sanki beklenen paralar, alınması gereken paralar, finansal konular, işte para piyasaları, buraların da etkileneceği bir gün çünkü bugün. Özellikle ayın hani Uranüs'te karesi de burada ani iniş çıkışları dün de zaten söylemiştim.
getirebilir. Ancak sabah saatleri gerçekten iyi. Özellikle 7 ve 8.30 arasında Ayın Mars'la bir üçgeni var. Gayet güzel. 22'sine girdiğimiz ilk saatlerde mesela 03.04 biraz kadersel dediğimiz zorlayıcı açılar olabilir. Sıkıntılı aslında, mesela bu gerginlik yaratabilir, uykusuzluk yapabilir vesaire. Onun yanı sıra güzel açılar da var ama mesela bugün sabahın ilk saatlerinde Ayın Şiron'a ve saat 7 ve 8 arasında da Mars'a güzel bir açısı var. Yani bugünün mesela 8.30 ile 10 arası gayet güzel ilerleyebilir, planlayabiliriz. Ancak saat tam olarak 11.35-12.35 arasında Ay Uranüs karesi bazı şeyleri bozabilir, planlarımızı alt üst edebilir. Onu biraz dikkate almakta fayda var. Çünkü bugün Ay ile Neptün'ün de bir 150'liği gerçekleşecek. Öyle çok parlak harika bir gün değil arkadaşlar. Ama genel olarak günün ilk yarısı iyi değerlendirilebilir. Bilhassa sabah 07.59 08.59 saatleri arasında girişmek, başarmak, herhangi bir şey için harekete geçmek için değerlendirin. Bugün için mesela güzel 3 tane saatim var. 09.47, 10.47 bugünün güzel saatleri arasında. Günün bu ilk periyodu aslında olumlu gelişmeler için bize cevap verebilir. Dediğim gibi öğleden önce bazı şeyleri tamamlamamız gerekiyor. Bu saati kullanırsanız daha olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Diğer saatim 16.53, 17.53. Bu saat de çok keyifli. Aşk, flörtler, herhangi bir planlanan mesela kişisel bakım, güzellikle ilgili konularda kullanabilirsiniz. Ama ay boşlukta olduğu için dediğim gibi öncesinden planlanmış olmalı bu gibi işlere girişeceksiniz. Ama aksi takdirde keyifli, güzel, eğlenceli bir zaman dilimi olarak değerlendirebilirsiniz. Diğer saatimiz 23.50, 00.50'de sevgili arkadaşlar. Yine bu saatte de tabii ki ayımız boşlukta olacağı için yine bu saati de işte rutinde böyle biraz daha rahat, esnek, kendi kişisel uğraşlarımız için veya sevdiklerimize zaman ayırmak için kullanabilirsiniz. Güneş son derece 29 derece Başak Burcu'nda, Terazi Burcu'nda retro yapan Merkür'ün de bugün Terazi Burcu'ndaki son günü. 23'ünde Güneş Terazi'ye geçecek. Merkür de Başak Burcu'na geçecek retro vaziyette. Dolayısıyla bizim rutinlerimiz, enerjimiz değişecek. O yüzden bugün bazı konularda tamamlanmalar, eksiklerimizi gidermek, Terazi Burcu'nun varsaydığı konular ki ilişkiler başta olmak üzere bu size vermiş olduğum 3 saat içerisinde mesela diyalog kurmak istediğiniz insanlarla bence iletişime geçebilirsiniz. Hani böyle bir şans daha vermek istediğiniz bazı konular varsa Konuşmak, halletmek, çözüme ulaştırmak için değerlendirebilirsiniz. Onun yanı sıra tabii daha çok ilişkilerde işleyecek ve Güneş de artık teraziye geçeceği için bir gün sonra bu günü değerlendirmek önümüzdeki bir ay için önemli fırsatlar verebilir. Çünkü Güneş teraziye geçecek ve 2 derecedeyken yeni ay yaşayacağız. Bugünü fırsat olarak düşünmenizi tavsiye ediyorum. Her konuda fırsat olarak bence değerlendirin. Evet, beklenmedik plan program değişiklikleri olacak bugün. Bazılarımız için özellikle tabii ki sabit grup burçlar burada daha güçlü alacaklar bu etkiyi. Bu arada 18 derece Boğa, Kova, Akrep, Aslan burçları bugünkü eğer bu derecede yükselen veya herhangi bir ay, güneş gibi yerleşimi olan arkadaşlar tabii ki daha ciddi ve daha hızlı bu etkiyi alabilirler. Ama bazı şeyler için de yollarını açabilir, fırsatlar getirebilir açıkçası. Bugün en çok gündemimizde yine maddi manevi değerlerimizle birlikte aşk hayatı, aşk hikayeleri, ilişkiler, çocuklar, kadınlar, kadınlarla ilgili konular ki dün İnstagram hesabımda şöyle bir yazı yazıyordum ama o kadar yoğundum ki yarım kaldı, yayınlayamadım. Dün demiştim ya, bugün saçlar, aslan saçları da ifade eder. İşte kuaföre gideriz, herhangi bir bakım yaptırırız, değişiklik yapmak isteriz diye. Dün akşama kadar Mahsa Amini, İranlı bir kadın işkenceyle öldürülüyor ve onu protesto etmek, sesini duyurmak için bütün aslında birçok kadın diyelim ya da saçlarını keserek bir sosyal mesaj vermeye başladılar ve her yerde saç resimleri, saç bayrakları vardı. Sonra o yazıyı yazmaktan vazgeçtim. Bu kadar dedim, tesadüf olamaz tabii ki. Evet, saçlar hala gündemimizde olacak. Tabii ki kadınların bu şekilde eziyet görerek hayattan koparılmaları korkunç bir şey gerçekten. Bunlar bir süre daha da hayatımızda olacak ama bunların hiçbiri cezasız kalmayacak. Emin olun arkadaşlar. Plüto Kova burcuna geçtikten sonra 2023 yılında öyle bir evre başlıyor ki adalet, eşitlik, insan hakları, bu kadın erkek ayrışımlı, insan hakları, statü farkı gözetmek. Bunlarla ilgili büyük cezalar verecek evren. Büyük cezalar gerçekten. Bu eşitsizlik bir gün bitecek. Dünyada hiçbir şey sonsuza kadar sürmemiş ve sürmeyecek. Bu konuda böyle sürmeyecek. Sevgili arkadaşlar, kadınlar olarak tabii ki çok üzgünüz ve şiddetle kınıyoruz. Artık bunları yaşamak, görmek, duymak asla istemiyoruz. Nerede kim yapıyorsa tez zamanda cezalandırılsınlar. Ülke olarak, toplum olarak yok edilsinler hatta diyorum.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere diyorum. Bu arada yarın görüştüğümüzde Ay Başak Burcu'nda olacak. Ay Başak Burcu'nda olduğunda sağlığımızı çok konuşacağız. Şimdiden gardınızı alın. Sağlıkla ilgili konular bir numarada gündemimiz olacak ki ben şu anda sağlık sorunu yaşamaya başladım bile. Sesimden de anlıyor olacağınız gibi kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sizi seviyorum.